Hangi görüş daha doğru hocam? Yani bu büyük İstanbul depremi midir? Ona benzer büyük bir deprem midir? Yoksa aksine daha da büyüğü yolda mı demektir?
Daha büyük yolda diye bir şey yok. Bu görüşü, yani daha büyük deprem olur görüşünü ispatlayacak hiçbir jeolojik, jeofizik veri yok. Bakın şimdi şöyle söyleyelim. Depremi enerji üretir. Enerjiyi de fay üretir. Fay hareket ediyorsa, yani Orta Marmara fayı yılda 25 milimetrelik hareketini, 25 milimetrelik hareketini rahatlıkla hareket ediyorsa, bu fay ister 100 kilometre olsun, ister 50 kilometre olsun deprem enerjisi üretemez. Ama fay kilitlenirse, yani hareket etmezse zaman içerisinde deprem enerjisi biriktirir ve büyük bir deprem üretir. Bu bakımdan 1999 İzmit depreminde fay kilitliydi. Uzun zaman aralığında 200-250 yıl zaman içerisinde deprem enerjisini biriktirdi, 7'den büyük depremi üretti. Ama Orta Marmara fayı böyle değil, böyle davranmıyor. Yani kilitli değil, fay yavaş yavaş kayıyor. Yani sürükleniyor. Buna da biz krip diyoruz. Sürüklenen faylar, deprem enerjisi harcayan faylar, dünya istatistiklerine göre 7'den küçük deprem üretebilirler. Ve depremler sık gelişir ancak küçük ve orta büyüklükte olurlar. Bu bakımdan Orta Marmara'da 2011, 2012, 2019 yılları arasında 5 ile 5.9 arasında depremler yaşanmıştır. Şimdi bugün de 6.2'lik deprem yaşanıyor. Netice itibariyle Orta Marmara fayı kaydığı için, sürüklendiği için, enerjisini harcadığı için ancak orta büyüklükteki bir deprem üretebiliyor. 7'den büyük deprem beklentisi olanlar fayın özelliğini anlatmaları gerekir. Şimdi bu fayın kilitli olduğunu ben söylemiyorum. Bu fayın kilitli bu fayın kaydığını, sürüklendiğini ben söylemiyorum. Kim söylüyor? 2017'de Alman ekolü geldi, Alman ekibi burada çalıştı. Fayın sürüklendiğini belirten uluslararası hakemli dergilerde yayın yaptılar. 2017. 2019'da Japonlar devreye girdi. Aynı sonuca ulaştılar. Fayın sürüklendiğini, deprem enerjisi harcadığını söylediler. Bunu da yayınladılar. Uluslararası camiada var, yayınlar var.
2023 yılında tekrar Almanlar aynı sonuca ulaştılar. Yine aynı makaleler var. Peki bütün bu sonuçlara rağmen öngörüldüğü gibi 6.2'lik bir deprem oluyorsa niye daha büyük ben bir deprem bekleyeyim? O zaman ben şaşırırım. Yani o krip yapan faylar, yani sürüklenen faylar dünya istatistiklerine göre 7'den büyük deprem üretmediğine göre ben niçin burada 7'den büyük bir deprem bekleyeyim? Bunu bana açıklasınlar.
Evet.
Yani bana bu soruyu soruyorsunuz.
Evet.
Ben de onlara soruyorum. Hani 7'den büyük deprem bu küçüktür diyenler, bu depremi beğenmeyenler, biraz daha bundan daha büyük olması gereklidir diyenler, gerekçelerin de uluslararası bilim camiasının öngördüğü uluslararası hakemli dergilerde yayınlanan verilerle açıklamaları gerekir.
Hı hı. Yani şu anda tabii baktığımızda hocam bir panik hali de hakim açıkçası. Çünkü biliyorsunuz yıllardan beridir Büyük İstanbul depremi, Büyük İstanbul depremi denilip denilip duruyor. Ve sizin de ifadenizi bir kez daha vurgulamak adına söylemek istiyorum. 7'den büyük bir deprem beklentisi vardı ama şu anda işte 6.2'lik bir deprem meydana geldi. Artçılar da yine meydana geldi. Siz de diyorsunuz ki bu bölgede, yani işte Kumburgaz hattı, fay hattı deniyor galiba, değil mi hat için?
Evet, Kumburgaz, evet. Evet.
Ancak orta büyüklükte bir deprem enerjisi olabilir.
Şimdi
O da işte bugün yaşadığımız.
zaten ben bunu şimdi söylemiyorum.
Hı hı.
Ben bunu yıllardan beri söylüyorum. Yani 2017 yılından beri söylüyorum.
Doğru.
2017 yılından beri o zamanki biz bu bilgileri nereden alıyoruz? Jeolog olarak biz denizin altına inmiş değiliz.
Evet.
Biz bilgileri uluslararası makalelerden öğreniyoruz. Bilgimiz, deneyimimiz, tecrübemize göre o makaleleri okuyup yorumluyoruz.
Evet.
Şimdi 2017 yılından beri ben İstanbul'un batısında attığım tweetler ortada. 100'e yakın tweet vardır, şekiller vardır, her şey vardır. Orada İstanbul'un batısında olabilecek olan en büyük depremin 6.4 olduğunu söylemişimdir. O tweetler ortadadır.
Evet.
Hani söz gider, yazı kalır. Dolayısıyla İstanbulluların panik yapmasına gerek yok, korkmasına gerek yok. İstanbul'u terk etmelerine hiç gerek yok. Bence otursunlar. Ancak bu ana şokta, 6.2'lik şokta hasar görmüş ev varsa o evlere girilmesin.
Hı hı.
Bu artçılar devam edecek. Artçılar devam edecek. Ancak bir de şu var, bu deprem doğuya ve batıya stres transferi yaptı.
Hı hı.
Ancak doğuda, yani adalar tarafında 6.3'lük bir 1963'te deprem oldu. Dolayısıyla burada deprem olma olasılığı zayıf.
Olsa bile yine tekrar ediyorum, Marmara'nın karakteristik depremi 6.4'tür. Şimdi 6.2'lik deprem oldu. Ne oldu yani? Can kaybı mı oldu? Efendim, felaket mi oldu?
Çok şükür yok.
Hiçbir şey olmadı.
Çok şükür yok.
Yani şunu demek istiyorum. 7'den büyük depremi bekleyenler gerekçelerini açıklamaları lazım. Yani fayın uzunluğuyla, tekrar ediyorum, fayın uzunluğuyla depremin büyüklüğü anlaşılmaz, eşdeğer değildir. Elbette ki fayın uzunluğu depremin büyüklüğünü belirtir ama o fay kilitli olması lazım. Aksi takdirde biraz önce söylediğim gibi fay yavaş yavaş hareket ediyorsa, enerji harcıyorsa o fay 7 ve 7'den büyük deprem üretemez. İşte Marmara'da olduğu gibi.
Evet.
Yani biz bu olayı 2019'da da yaşadık. 5.9'luk deprem İstanbul Silivri'de aynı yerde Kumburgaz açıklarında, Kumburgaz'da geliştiğinde orada da kıyamet koptu. İşte İstanbul depremi geliyor. Ha bugün geldi, ha yarın geldi. Olmadı. Her gün televizyonlarda depremin ayakları, ayak izleri. Ya kardeşim, bunu söylüyorsan bunu verisini de ortaya koy. Bak ben şimdi yeni tweet atıyorum. Neyle, tweette ne var? Uluslararası bilimsel verilerinin referanslarını veriyorum. Ben kainatlı şey değilim, deprem kahini değilim. Falcı da değilim. Okuduğum, anladığım 45 yıllık bilimsel tecrübemle edindiğim şeyleri toplumla paylaşıyorum. Ama söylediğin her şeyin bilimsel bir dayanağı olması lazım.
Evet.
Öyle, ben böyle düşünüyorum. Benim yaptığım hesap böyle. Ben böyle bir şey söylemiyorum. Ben ne hesap yapıyorum, ne düşünüyorum. Uluslararası verileri alıyorum, sentezliyorum ve bunu toplumla paylaşıyorum.
Evet.